Şehri İstanbul. Tarih boyunca medeniyetlerin göz bebeği olmuş İstanbul, iki büyük liderin vizyonuyla kaderini iki kez değiştirmiştir. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet, çağ açıp çağ kapatan bir karar, kararlılıkla Bizans surlarını aşarak İstanbul'u fethettiğinde yalnızca bir şehir değil, bir medeniyetin rotasını da yeniden çizmiştir. O gün genç bir hükümdarın cesaretiyle yeni bir çağ başlamış, İstanbul Osmanlı payitaht olarak Doğu'nun bilgeliğini ve Batı'nın enerjisini oluşturan, buluşturan bir merkez haline gelmiştir. Aradan geçen yüzyıllar sonra bu kadim şehir, şehir bir kez daha tarih sahnesinde dönüm noktasına ulaştı. altı Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde işgalden kurtarılan İstanbul, bir başka büyük iradenin bağımsızlık ve egemenlik sevdasının simgesi oldu. Bu kez surların değil, zihinler, zihinlerden ve yüreklerden girildi İstanbul'a. Silahla değil, milletin birliğiyle, akıl ve ilimle kurtarıldı. Fatih Sultan Mehmet fetihle bir imparatorluk inşa ederken Atatürk kurtuluş, kurtuluşla bir cumhuriyeti kurdu. Biri İstanbul'u alarak bir çağ başlattı, diğeri İstanbul'u kurtararak yeni bir devrim temellerini attı. Her ikisi de milletin kaderini değiştiren ileri görüşlü, kararlı ve vizyoner liderlerdi. Aralarındaki asırlar taşıdıkları ortak mirası silmedi. Bilakis güçlendirdi. İki büyük liderin ortak paydası sadece İstanbul'u değil, aynı zamanda halkına bağımsız, güçlü ve onurlu bir gelecek armağan etme idealidir. Bugün İstanbul hem Fatih'in inancı hem Atatürk'ün azmiyle ayakta bu şehir iki büyük daha, dehanın tarihe kazıdığı bir emanettir. Ve bizlere düşen görev İstanbul'u bunların vizyonuyla yaşatmak, geçmişin izini geleceğe taşıyan sağlam bir adımlar atmaktır. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.